Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı balon, ödüllü balon patlatmacı oynuyoruz. Ee, tam tamına beş balonumuz var. Birisi patladı. Ee, şey altı olacaktı. Hmm, dört tane ceza var. Bir tane ödül var. Neden öyle yaptığımı sorarsanız öyle cezalandırmak istedim kendimi. Bu videoya like patlaması gelirse bir de abone olup zildirin, neyse şey onlara basarsanız bu videoyu çekebilir miyim, çekmeyebilirim ama eğer yirmi like gelirse bu videoyu bir daha çekeceğim. Hadi geçelim. Bu ödülleri ben koydum ama e, bayağı kötü şeyler var hatta. Hadi sizi bekletmeden geçelim. Şu an kafama göre atacağım. Patlarsa patlamaz mı? Şöyle bir kalemimiz var, ucu sivri. Şunu patlat. Hangisini? Şu yeşil değil. Turuncuyu patlatmak istiyorum. Değerse. Patlamadı. Bir daha atıyorum. Patlamıyor. O yüzden ben patlatacağım kesin. İnşallah korkmam. Neyse şöyle ezerek patlatayım. Arkadaşlar korkuyorum balon patlatmaktan. Ee, yeter. Patladı arkadaşlar. Şöyle bir tane kart çıktı. Kalemimizi alalım. Ya şöyle bir tane şey çıktı. Açıyorum, inşallah ceza gelmez. Cezaya benziyor. dört kiloluk dumbbell kalır. Yandık. Kaldıracağım. Şurada dumbbell'lar vardı. Birisi dört kilo. Hangisi açık? Şunu aldım. Normalde bir kere kaldırmam gerekiyor. Sizin için beş kere kaldıracağım. Bir, iki, zorlanıyorum biraz. Üç, dört, beş. Beş tane çektim. Biraz kolaydı. Geri koyalım. Evet. Devam ediyoruz hızla. Hemen şöyle. Ee, bu sefer şu yeşili patlatacağım. Balon patlatmıyor zaten. Dur deneyeyim. Yok, ben bunları ayakla patlatayım en iyisi. Ya da sivri bir şey bulup mu patlatsam?
Yok. Şu yeşili seçtim ayağımın altındaki. Ee, onu sivri şunu patlatacağım. Hatta ayağımla patlatayım direkt. Bu galiba aynı. Patlatıyorum. Hazırız. Yaşar geliyor. Bir dakika. Patladı. Bunları niye iğneyle patlatmak istemiyorum? Çünkü neden arkadaşlar, korkuyorum biraz balondan. Normalde hiç korkulmuyor. Ödül mü ceza mı hiç bilmiyorum bu. Açıyorum. Lego trenini kır. Of. Şöyle bir trenim vardı. Atıyorum. Neyse ben bunu videonun sonunda yapacağım. Dur, tam kırılmadı. Bir daha atayım. Bir daha atıyorum. Sizin için tam dört kere. Of, ikiye ayrıldı. Şu parçaları toplayayım. Patlatmasın balonları. Hemen toplayıp geliyorum. Evet. Arkadaşlar parçaları topladım. Ee, farklı farklı cezalar da var. Pembeyi patlatmak istiyorum. Şöyle. Hazırsanız patlatıyorum. Patlamadı. Evet, patlamıyor. Çok garip. Bir daha deniyorum. Arkadaşlar patlamıyor. Of, bunu o zaman bunu patlatacağım. Bismillah. Patladı. Nereye gitti o ya? Heh. Şurada kağıdımızı açıyorum. Hmm. Meksika acılı cipsi ye.
Arkadaşlar ben bu cipten bu cipsi bugün almıştım. Meksika acısında Doritos. Bunu bir tabağını bile yiyemedim. Hatta eskiden çok yiyordum. Bir tane bile atınca bir bardak suyu lıkır lıkır döküyordum. Hadi yiyeyim. Evet, isteyenler alabilir. Şöyle bir pakette. Sadece bir tane alacağım. Of, korkuyorum. Bir dakika, ben su iç de koymuştum. Neyse. Yanıyor ağzım. Sırayla patlatacağım. Hiç riske gerek yok. Şimdi sarı, bu su mu değil mi bilmiyorum. Ama su olabilir. Patlatıyorum. Bunu şeyle patlatacağım. Kalemle daha güzel patlıyormuş. Bu videoda balondan korkmaya başladım. Ha. Çıktı. Şöyle. Açıyorum. Evet. Evet, su iç. Doğru tahminim. Ben bir su içip geliyorum. Ağzım yanıyor. Arkadaşlar su içince rahatladım biraz. Ee, çok acıydı cidden. Bu biraz tahmin. Bu neyse, patlatıyoruz. Şu bir tane iki tane yeşil, yeşil vardı. Bunu da kalemle. Hazırsanız patlatıyorum. üç, iki, bir. Patlamadı. Kalemi sokuyorum direkt. Patladı. Evet, yine açıyorum. Nerf'le kendine sık. Nerf'ümüzü alıyoruz.
Nerf'ümüz burada. Şimdi ar- arkaya doğru çekip evet çektim. Şu an tetikte. Evet, sıkıyorum. Aa, nasıl sıksam böyle. Tamam. Oh. Beş kere sıkmak istiyorum. Bu çünkü kolay. Tam da beş mermi varmış. Altı hatta. Ah. Hatta üç kere sıkayım o zaman. Sürem bitsin. Evet. Evet. Sıktık. Balonlarımız bu kadardı. Eğer böyle videolar gelmesini istiyorsanız bir like bir de abone olursanız gelmeye devam edecek. Belki diğerki haftaya diğerki hafta ya da bu aralar Lego çekeceğim. Böyle de video çekebilirim. Hadi kendinize iyi bakın. Bye. Bye.